Renk.
Başlattım yayını.
Yayın mı açtın?
He.
Hı.
Emin, Emin. Yanındaki çocuğa söylüyorum tamam mı? Kaldı orası o benim yengem oluyor. Mama öyle diyor.
Yengem mi oluyor diyor.
Hmm. Piko mu kim var amına koyayım öyle bir şey. Ciddi diyorum.
Herhangi bir genel yazmada çıkıyoruz, tamam mı? Siz de yazmayın.
Hiç de çık. Hiç yok.
Borsu çokları yüzünden civden çıktım. Adam aykırma atmış diyor, TESEUS niye kaçıyorsun? Orospu çocukları.
Giremem.
Karşıdakiler kim lan?
Çoluk çocuk ya.
Sana kim dedi ya Emin?
Neyi kim dedi?
Sana birisi bir şey mi diyor? Derse bana söyle abim burada.
Ne oldu?
<laughs> Velet ya.
Three, two, one.
Başla hadi.
WolfTeam.
<laughs>
Yayını izlemeyin lan. Oç.
Sesin gitmiyor, ben söyleyeyim mi?
Sesim gidiyor benim. Ayarlama. Şöyle.
Arkada bastı.
Furkan Esther tutmasın.
Oğlum top attı göremedim.
Samet buktan geliyor bak. Düze geldi.
on beş lira on beş on beş. Ben beş lira.
Git de kale tutan.
Birebir mi yoksa ikiye bir mi?
İkiye bir. Biri balkonda balkonda.
T K'lı oyna ya.
T K'lı oyna.
Ya korkak.
Adamlarını bekletiyorlar. Adamları gelmez.
Onu oyna diyorum işte. Arkanda. Düzden geldi, içeri girdi.
Arkanda.
Balkon var bir de, balkon.
Vur.
Ahmet Esther tut, Esther.
Ya anan.
<laughs>
Abi.
<laughs>
<laughs>
Demin taşa geçiyor sana.
Vermem. elli vurmuş altmış.
Yüz, yüz, yüz. Baksana.
Kaç yürüyüş?
Vur.
<laughs> Kaç Allah için abi.
Abi. Birader elimde sigara var, sigara.
Ben olsam sigara yutar, tamam mı? <laughs> Öyle sıkardım.
Dünya ağzına göre alırım.
<laughs> Böyle alıyoruz.
bir otuz diyor, bir dakika.
Taktiği son saniye vereceğim, tamam mı?
Ben tatlıyorum.
Atma, çekiyor hep, atma.
Ee,
Çekiyor oğlum, benden çık yapmış canım. Tele bilav buraya atsana. Evet.
Hmm.
Pilav at buraya. O ne biçim red?
ben böyle fazla oynayamam, diğer hep oynarım.
Oğlum mal mısın sen? Böyle atacaksın bak. Ananı sik.
Sen sal sal amına koydum salak.
Çarptı dur, çarptı bir dakika. Heh.
Oh. Burada burada geziyor.
Ne yaptı bu?
Yaptı orospu çocuk işte.
Tek kişi
Amınıza götür.
Ya abi bak görüyorsun ha, görüyorsun orospunun çocuklarını.
tek tek bir kişi alayım mı? Tek bir kişi alayım mı? He, bir tek tek yapayım mı? İki kişi alırım.
Ya.
Yo yo dur dur. Oynuyoruz tamam mı? Go dedi, tamam mı? Giriyoruz, beklemiyoruz. Orospu çocuğu geldi adam.
Ya Emin. Yaptıkları ne ha?
Bekle bekle.
Mesela. Soldan orta gel, soldan orta.
Orospu çocuklarıyla cilve vermişsiniz ya.
Gel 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 ben bunu al.
Tuttur. Mustafa etiyor Mustafa.
Abi soldan orta dedim ama.
Gel.
Tuna gel Tuna Mustafa Tuna gel Mustafa Tuna gel.
Bastı.
Furkan çık, Furkan çık.
Gel lan mermi gitti. Aldın niye? Peki.
Ya.
Arkadaş beni niye dinlemiyorsun?
Yemin ederim ki bak mermi olsa ikisi de bendeydi. Vallahi emin ben duymadım seni. Yüzdedik.
Ben de duymadım, direkt Mustafa'ya baktım gitti. Orta kapım şimdi.
Gel.
Gel diyor, gel yer söylemiyor.
Oğlum.
Eş.
Hani az önce söyledin ya taktiği.
Arkadaş gel neresi gel.
Kırdı burayı. Bir de attım üstüne. Can yok. Peki. Tut kardeşim.
Tut tut.
Balkonda.
Al boynu.
Yayına izliyor.
Hızlı oynuyor.
Düzde taşın arkasına. Boğa girdi.
Ya kaç.
Üstüne oyna. Tek. Aferin.
Helal lan.
Bu kadar.
Şöyle.
Gel diyorsun la. Gel neresi oğlum?
<laughs>
Oğlum az önce söyledin ya taktiği, o yüzden geldim.
Mustafa sen valla salaksın ha.
Oğlum.
İnfo ver.
Değil kendi söyledim.
Gel düz evli. Gel.
Gel. Vurayım bir tane. Vuran bir tane de gel.
Sal taşı.
Al. Balkon alıyorum. Al. Bak orta taşı aldım.
A F K'ydi birisi.
Gel içeri gel gel. Gel gireceğiz gel. Gir.
Evet ama sen var ya.
Tek.
Gel kur. Gel kur.
Gökten girdi ha. Kaç kaç kaç.
Kaç vuruş amına koyayım ya? Hep K S diyorum ha.
doksan iki.
<laughs> Ben çok güzel vurdum.
Yayını açtırtma şimdi bana.
Aç lan bak, eğer doksan iki değilse Ahmet'in bamyası sana girsin.
Ee?
<laughs>
<laughs>
Orospu.
Bir de işte ya. <laughs> Aynen.
R'yi fazladan
Sert re.
<laughs> tutundum. Düz mü orta kapı mı?
Kutu üstü var.
İlerle.
Solunda duruyorum. Basacağım. Benim ben basmam lazım.
Tünelde lan. Basıda A F K mı var acaba?
Bir başka yapsanıza.
Aynen.
<laughs>
Al Samet kapattım adamı.
Bassana. Bastım.
Geçmem. Bas arkadan.
Samet abi gel.
Eyvallah eyvallah.
Oha lan.
<laughs>
İçinden geçtim ha.
Eyvallah eyvallah.
Vallahi içinden geçtim.
<laughs> bir ile üç, bir ile dört.
Mustafa hırsız ya orası.
bir ile üç, bir ile dört. Yalan yok. Ne yapacaksın?
Arttıracağım.
Aynen.
Ne arkadaş?
En sol kesin ha.
Galiba.
Bak hemen sonra.
Başta adamını koruyor olabilir. Ben gidip bir şey alacağım.
Bahsede adamı koru ben sana.
Tamam helal. Hadi be. <laughs> Oyuncu atmışlar bana. Oyuncu atmışlar.
Bir vuruş lan.
Eyvallah.
Ben taklaya mı kalkıyorum? Bir vuruş var.
Ya ne bileyim abi.
O değil. Emin. İki kişi basit solda bana bir sıktılar.
Hmm.
Allah çarpsın C P yok. Can yok. yetmiş dört canım var. Bir tane dediremedi.
Bunlar bu götten bizi yenecekler. O da kadro yok ha.
Hmm.
Hoca yok. O zaman hoca vardı.
Ben oğlum. Ben oğlum bak. E, sen ben hoca şey vardık.
Furkan yoktu. Furkan sen var mıydın lan?
Yok.
Nerede? Ben yok.
Sen ben hoca vardık. Bir de bir kişi daha.
Yok, bir kişi daha vardı.
İşte bir kişi daha. Orta kapı.
Açık.
Orta orta.
Taş sal, taş sal. Basacağım. Bastım. yirmi iki vuruş var. Tabii. Bas.
Ananı sikeyim.
Bas sol.
üç vuruş
iki
Tamam emin.
attı ya.
B iki B iki.
üç vuruş yapmış bir kanka. Yok iki vuruş yapmış.
İki vuruş var. İki vuruş var. İki vuruş değil mi?
Düştü.
Bak sağa tık etti ha.
Adamı düştü.
Emin düştü.
Lider demeç diye klan ismi mi olur? Amına koduk lan.
Lan. Lan bu hesabın eski ismi bu ha.
Hangisi?
Hatırlıyor musun ben bu isimle gelmiştim beş yıldızda.
Evet.
İşte bu, bu sınıftaydı benim hesap.
Güzel güzel.
Anladım.
Bak kırmamış, red atmaya çalışıyor bak. Bu eşek hangisi eşek?
Aynen aynen. Tuttu.
Enayi.
<laughs> Tuttu bak geri döndü.
Kırmamış. Kırmamı bekliyor. Bekle kırırım. Kırma lan, kırma kırma. Allah için kırmasana bir. Ya eşek.
Yok oğlum Tom Çoban. Hmm, Akın beni çağırıyor yanında söyleyeyim diyor.
Civileyi söyle.
Basayım öyle söyleyeyim. Siz zaten üç üç alırsınız.
Tamam.
Samet bastı. Samet aldın onu.
Samet bastı. Samet'in yanında ben de bastım.
Aldı Samet onu öyle.
Oynat.
Şşş, alo. Ya hadi neredesiniz amına koyayım?
Günaydın.
Ha? Şşş, Emin.
Bekle.
Ya dur işimiz var dur.
Şehitlerde misiniz?
He.
Tamam.
S kaçtı lan? S yedi miydi? Başla.
Three, two, one.
Emin buraya dön. Emin şehitlerime gel lan.
Bu T S yok bu T S'den. E, Samet
Bak çözünürlüğü düzeltmeyi unuttum.
Samet'e iki tane poke attım. Samet A F K mı takıldı?
Çök gel. Çök gel direkt.
Tamam. Aa Furkan başladı Furkan.
Tamam dur.
Emin önünü reddedim.
Bas sola bas sola Mustafa.
Musti gel Musti.
Gelemiyor. Gelemiyor. Hayır.
Arkadaş.
Oğlum salak gibi biri A F K kaldı, biri hoparlörü kapattı. Samet!
Ya oğlum şehitlerime dönüyorum, siz buradasınız.
Ne yapıyorsun? Dönmeyin burada kal ya.
Dönme kardeşim, burada civi atıyoruz ya.
Dönme burada kal. Şimdi beni dinle. Gel kutu. Gel kutu, ben B P trendekine vuracağım.
Şu B bir yap İsmail.
Hayır, gel. Tek gel. Onlara basıyor oynayacağım.
Çalış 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 çalış.
Anasını
Yanlış yap.
kaçırma onu.
Tamam.
Tamam gel onlara basıyor. Seri oyna.
Gidin siz. Bak bak am.
Bastı kaçırma. Ne oldu?
Gel gel geri gel.
Geri dön, geri dön, geri dön, geri dön, geri dön.
Emin gel. Ya Emin bekleme bak vallahi.
Burada tuttu.
Abi gel ya. Mal mısınız oğlum? Geri yere atıyorsunuz, gel diyorsunuz bir de.
Bastı. Verme. Tamam.
Ya kimse geriye red atmıyor.
Bas sağdan çıktı, sağdan.
Gir yayını izle lan.
Bir tane red geldi.
Gene boş konuşuyorlar.
Tamam amına koyayım. Küçük red attım, Mustafa redin içine kaldı.
Abi gir yayını izle,
O red biteli çok oldu.
Ondan sonra biz iler biz ilerledikten sonra biz ilerledikten sonra.
tamam mı? En arkaya siz giderken bir tane red attınız. Beni çekti o.
Tamam çekti amına koyayım. Gel biz niye gelmiyorsun?
İfar.
Akın geliyor, bu T S'ye yöneliyor Akın.
Abi bir oradan gel.
User entered your
Bak.
Okula kim var amına koyayım?
Bas bas. Helal. İlk map aldık mı biz?
Oğlum söyle şunu.
İlk map aldık mı biz?
Aldık.
Aldık abi. İki el alalım şu iki eli.
Sol çık tren üstü.
İki tren onu suyuna. Bekle.
Tren üstü çık. Hayır tren üstü çık.
Tren üstüne direkt basıyor birisi.
Tren üstü çık, ben bas sola gidiyorum.
Bak direkt birisi basıyor.
Tamam ben de sana ezbere bakayım.
Furkan sen haykırma attın mı?
Hayır. Attı he sabah attı.
Attım on beşten.
Cevap ver, susturdun mu yani?
E, e, susturdun mu? Yine klan yazmış.
Oğlum bekle geleceğim merak.
Abi diyorum.
Ben ne yapayım?
Mustafa geldi. Mustafa size geldi Mustafa.
Gelemedim.
Ya.
Hem arkaya mı bak?
Abi.
Abi nasıl bir şey anlamadım.
T S hep kerhane T S'si oldu.
Beni dinlemiyorsunuz abi.
Herkes giriyor çıkıyor.
Neyse ya. Bir dakika susun civi bitireyim amına koyayım.
Bir el alamadık bak şu salakların yüzünden.
Gel lan iki tren sonra, iki tren sonra tamam gel iki tren sonra. Öte iki tren hareket. Bak red bende.
İki tren girin siz abi.
Abi
Samet'lere gidelim iki tren.
Gidin.
İki tren.
Gidin dön dediğimde dönün abi. Git. Git. Çöpe döneceksiniz abi.
Bence gidelim hepimiz.
Git. Dön dediğimde dön.
Bastı. Kaçırma.
Dön şimdi dön dön dön. Dön çöpe dön.
Bir alamadım.
Tut diye kaleye vur şunu.
Al ortayı al ortayı. Al al.
Vurdum hadi gitti Emin'e. Ha gördüm.
Solda solda solda.
Emin önde. Bas sol bas sol bas sol bas sol.
Bir vuruş var, bir vuruşu.
Kaçırma Emin.
Dört tane estir atmışım.
İki birsiniz. Dikkat et.
Kaçırın abi. Ulan Ya gidin de iki kur ya.
Oynama.
Emin kuracağım Emin.
Kur şey. Samet kur üstte dur Emin.
Çık sana üstü çık.
Uzasın. Ben söyleyeceğim geldiğinde. Geldi. İn in. İn in in. Bir dahakine yapma. Gider bakayım. Basmayın.
Tren üstü yok.
Tren yok. Çöp red var.
Çöp çöp.
Basıyorum ben. Bir, iki, üç.
Ölme adamlarla.
Bir tane vurdu.
Lan vursana.
Canım yok.
Yapma. Aldım. Emin sen salak gibi beni blokladın.
Vurmamış gerizekalılar.
İki vuruş attın.
beş vuruş atmışım adama.
İki vuruş ben attım. Ya bak.
beş vuruş atmışım ben adama.
Ben de iki attım. Ben iki...
yedi vuruşa mı ölüyor bu adam?
Samet kaç vuruş attın sen? Bir galiba.
Ben beş attım birine.
Oha.
Valla.
Ben birine tam takla attım. İki, diğerine de üç vuruş attım. Panelde saklandım, yerine takla attım.
Feleyin lan feleyin.
Ben B bir tren tutuyorum. Güzel tren. Bir vuruş. Paneldeki bir vuruş.
Siktir git bir vuruşmuş.
Bir vuruş. Yemin ederim bir vuruş.
Tamam tamam.
Çalma çalma vurur.
Samet kaç vuruş attın?
bir bir.
Ben ne dedim sana, bak bir vuruş. Panelden beş vuruş attım ölmedi lan. Nasıl oluyor böyle? Biz kuruyoruz amına. Bir tren bende. Gelirse bu sefer kapatmayı diyeceğim.
Toplayacağım treni bas.
Tamam bastım trene.
Düşmedi, bir kişi var ama.
Kaçırmadım. Oha.
Oha.
Aldın oğlum. Bak adam aldı.
Birine bayağı vurdum. Birine bayağı vurdum.
Onları beş yaptık aferin.
Emin düştü. Salak şunu. O değil de trene bastım, trene bastım.
Oğlum korktu.
üç kişi bazı rampada bekliyor. Bir kişi trende var böyle. Düşmeye geldi. Ben iki tren nasıl vereceğim? Kafa atacağım amına. Hiç sol yok.
iki, üç. Oha. Oha.
Emin normal miydin?
Bilmiyorum ki.
Bana götten attı. İnfo verin.
Öbür önü.
Abi B bir treni aldım.
Oğlum bu zıplayıp çıkmıyor. Yemin ederim dokuz vuruş yedim.
Oo kaç vuruş attın lan Furkan?
Emin dokuz vuruş yedim ben.
bir bir.
Söyle video alsın o zaman.
Nerede la bu?
Çöp almış şey çöpü.
Tüpe aldı tüpe. Bak bak bak.
Vallahi hile. Bana vurdu dokuz vuruş.
Furkan hile abi.
İzliyor.
Hileyse niye ayırıyorsun?
Bana da vuracak. Bastı abi, Allah'ıma bastı şu an.
Ah nasıl tarıyor?
otuz iki biti var, böyle mi oynuyor?
Bak yazdığıma bak.
Tren dört. Devre geldi.
Tek alet diyor, vuracak birine. İki eksiltmeye önce. Tren üstünde. Tren üstü. Emin sakin oynayın. Masaya geldi biri.
Vallahi yemin ederim hile. Tuşa bastı.
Bunların T S'lerini atsana bana.
Kimin?
Tuşa bastı.
O Ahmet'in T S'lerini at bana.
Bekle bilmiyorum ki.
Bilmiyorum. Bilmiyorum. Geldi.
Nasıl bilmiyorum kardeşim.
Emir izliyor mu değil mi şimdi?
Bilmiyorum abi. Bekle halledeceğim.
İzle izle. <laughs>
Furkan fişte, Furkan fişte, Furkan fişte, Furkan fişte.
Furkan işte kaç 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 işte çabuk.
Dur dur dur.
Duydu adamlar çabuk.
Kurmasın Furkan, hızlı olmam lazım. Yemin ederim ki izliyor. Emin gördün değil mi sana yaptığını?
Ahmet'in bu Ahmet'in ismi orijinal mi?
Bak. Evet. Hayır hayır. Galiba değil.
Değil.
Oğlum bunda direkt damage var lan.
Çekmen lazım abi.
Birinciyi alamadı bak.
Yok lan. Tuş var tuş.
Bunların klan ismi Redexit mi?
Yok yok sürekli takılıyor başka bir klanda.
Aldın mı lan?
Yok alamadın.
Yapacak bir şey yok.
Ne oğlum bunun adı? Nasılydı bunun adı? Takım lideri miydi? Neydi amına?
Takım lideri.
Kız falan da girecekmiş.
Z takım lideri.
Çık çık atmıyoruz.
Çık da bekle. Ak Akı.
J takım lideri mi?
Heh, bekle bekle onu sikeceğim.
Aynen. Abisine de sövsene. Mami. Mami'nin testini atayım mı?
Mami kim oğlum?
Abisi. Öz abisi.
Muhammed Tak mı?
Aynen. Yo aynen.
Kerim onu.
Tak.
Abisinin ana abisinin de neyse.
Aa, Muhammed bir şey bir şey söylemeyeceğim Ahmet'e. Söyleyeceğim ki ona. Kardeşim o test o adı silmen için diyeceğim. Sana diyeceğim iki dakika veriyorum.
Kanka ben Akın giriyorum ama şey on beşe bilmiyorum.
Redex'inin T S'sine.
Bana bak Akın.
Hı.
Abi bende ne var ne yok, ben aykırma atarım buna.
Atma bekle.
Tamam.
Abisininkini atayım mı? Gel abisinin yanına gidelim. Aim play. Star Baron yok mu o?
Ya sikerim ya. Sikerim onu ya.
Hala Bekirgil'in düşmanı bunun abisi.
Ben